İzmir'in Karşıyaka ilçesinde yılbaşı gecesi şubelerden para toplayan kamu bankası aracını kaçıran hırsızlar ortadan kayboldu. Yaklaşık bir ay süren takibin ardından 56 milyon lira kaçıran 20 şüpheliden 4'ü tutuklandı. Bakın işin içinden kimler çıktı?
Ailece bankayı soydular, parayı toprağa gömdüler. Takip haftalarca sürse de yakalandılar. Son yılların en büyük banka soygunu İzmir'de yaşandı. Yılbaşı gecesiydi. Şubelerden para toplayan banka çalışanı 56 milyon lirayla kayıplara karıştı. Polis ekipleri nakil aracını kısa sürede buldu ama terk edilmiş haldeydi. Bölgedeki kamera görüntüleri izlendiğinde şüphelilerin farklı bir araçla Kemalpaşa ilçesindeki bir bağ evine gittikleri tespit edildi. Ancak orada da kimse yoktu. Yapılan incelemede bahçeye gömülmüş halde 25 milyon lira bulundu. Ekipler günlerce teknik ve fiziki takibi sürdürdü. Sonunda da soyguncular yakalandı. Araçlarında yapılan aramada döviz olarak kaçırılmaya çalışılan para da ele geçirildi. Olayla ilgili 20 kişi yakalandı. 4'ü tutuklandı. Banka çalışanının soygunu aile üyeleri ve arkadaşlarıyla planladığı öğrenildi.